Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bugün sizlerle beraber kardeş kanallarımızı belirleyeceğiz. Yani kimlere abone olabilirsiniz? Yani bizim bir yeni grup kuracağız. İnşallah Allah izin verirse. Öyle bir planım var benim. Sadece sadece benim var. Bir de bir, bir e, benim arkadaşım var. Onun da var. Şimdi hepsinin YouTube kanallarını göstereceğim. Yani onlara da abone olabilirsiniz. Onlardan linkini aşağıda bıraktım ben size. Şimdi dur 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 YouTube'a geçeceğiz. Şimdi hey, biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Evde bir sürü kişi giriyor. Kusura bakmayın. Bir dakika bir dakika, bu benim kanalım değil. Bu benim kanalım değil. Hesap değiştir deyip buradan benim kanala giriş yapıyoruz. Ne oluyor lan? Şimdi biraz kusura bakmayın, biraz hani hızlı oldu. Burada Bandicam yazısını görürsünüz de onun için de kusura bakmayın, onu da ayarlayamadım. Şimdi arkadaşlar benim Space ya kanalım var. Evet. Yani kanalım var demiş, pardon arkadaşım var. Kanalı Space adlı bir kanalı var arkadaşımın. Şimdi Space yazıyoruz. Şimdi çıkacak. Şu değil, bu. Yani eğer bunun gibi şeyler P P hani P P bunun gibi şeyler yapmak istiyorsanız kendisi yapıyor bunların hepsini. Bunlar kendisi çekti. Yani kendi videoları, yani istediği gibi şey yapabilirsiniz herhalde ücretli bir şekilde. Ben Discord sunucusunu da aşağıda bırakacağım. Discord sunucusunu. Onun için de ayrı özel bir tane video çekeceğim. Şu an Minecraft videosu çekemediğim için böyle böyle videolar çekmek zorundayım arkadaşlar.
Şimdi böyle bir kanallar kan, pardon pardon mikrofona dokundım, pardon, kusura bakmayın. Böyle bir videoları var. yirmi altı, sekiz, otuz yedi, elli bir, elli altı izleme falan. Ee, güzel bir kanal, yüz altmış sekiz görüntülenmeli. İkinci kanalımıza geçelim. Bu, bu arkadaşımızın ismini söyleyemem, yani e, ismini vermek istemiyor. Leoca C T yani Sami'ye geçelim. Sami de gruba katılmak istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum ama e, genelde kendi Discord'da kendi grubu var diye biliyorum. Bu da böyle videolar çekiyor arkadaşlar. İşte bu videosunu bakmayın, bu videosu önceden varmışlığı var, olmuşluğu var. dört tane videosu var. altmış dokuz, elli iki, seksen yedi, elli altı görüntülenmeli. Bedava premium veriyorum diye bir tane videosu var. İsterseniz oradan katılabilirsiniz. Bedava. Bak kar-, kardeşlerim yapmış. Dpezzy beni de etiketlemiş. Hani iyi, güzel. Bir tane daha şey var. Arkadaşımız var. O benim hani kuzen falan sayılır. Öteki de benim kuzenim zaten. Bu da sayılır. Bu da benim en yakın arkadaşım yani Sami. on beş yıldır, on, hani kaç yaşındaysa o zaman yıldır böyle şey yani arkadaşım. <clears throat> Şimdi bizim arkadaşın hesabına giriyorum. Bu diye hatırlıyorum. Mouse ilk defa böyle yaptı, anlamadım. Sürekli yarım yarım sönüyor. Buradan da abone olalım Sami'ye. Şimdi Allah Allah. Kanalımıza tıklayalım arkadaşlar. Şöyle bir kanalı var. Ya herhalde bu ya da şu olması lazım. Bu değil herhalde. Annem bu değil. Arkadaşlar kanal, bizim arkadaşın kanalını ne yazıyoruz da çıkıyordu ya. Bravo. Eren. Bravo Eren. Heh, aynen. Brawl Stars videosu çekiyor. TikTok videoları içerir oyun diyor. O yani TikTok'ta Brawl Stars olan videoları falan atıyor buraya. Bir dakika. Buraya da kendi videolarını atıyor. Üstüne bir de TikTok videolarını atıyor. Yani izleniyor. İlk videosu mesela seksen beş kişi izlemiş. Üçüncü videosunu da altmış kişi izlemiş. Bunu on dört, bunu da dört saat önce atınca dokuz kişi izlemiş. Brawl Stars TikTok videolarına mesela girelim bir tanesine.
on sekiz like almış, altmış dört izlenmiş, on dokuz like oldu. Yorumlara bakalım. Bana ulaşmak için Instagram'da vermiş arkadaşlar buradan. Hani videoya gidip Instagram'dan bakabilirsiniz kim nasıl birisi olduğunu. Ben Instagram falan vermiyorum şimdi çünkü yani suratımı gösterecek olan ya da facecam'le olan bir şeyi göster vermiyorum kesinlikle. Çünkü onu bin abonede yapacağız arkadaşlar. bin abonede özel bir çekiliş. Hani bin abone olursam eğer, Allah izin verirse lütfen inşallah bin abone olurum. bin abone olursam ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Löse, Löse'ye hemen bakın arkadaşlar şimdi Löse'ye e, bağış yapacağım arkadaşlar. Löse'ye bağış yapacağız. Lösemi arkadaşlarımız var bizim tabii, kardeşlerimiz, abilerimiz, kardeş, e, arkadaşlarımız. Onlara bağış yapacağım. Yani inşallah, ama çok büyük bir bağış yapamayacağım anca yani yirmi otuz lira yani onun gibisinden bir bağış yapacağım. Belki daha fazla da yaparım. Ona duruma göre değişir. elli lira falan, yüz lira da olur. Yani değişir arkadaşlar. Yani bin abone özel yapacağım onu. Sırf onlar için yapacağım. bin abonede başka çekilişler var mı? Tabii ki de var. Yani bir sürü çekilişler daha yapacağım ama bin abone olmamız lazım şu anlık. Şu an kaç aboneyiz onu da göstereceğim size. Açılırsa. Hadi açıl. Açıl abi. Açıl abi. Açıl abi. Açıl abi. Hadi. Kaç abone? yüz dokuzluk herhalde, öyle hatırlıyorum. Aynen yüz dokuz aboneyiz. Ee, abonemiz düşüyor, artıyor, çoğalıyor, anlamıyorum. yüz yirmi aboneydik, yüz seksene düştük, ben de doksan olduk. doksandan tekrar yetmişe düştük, yetmişten tekrar yüze çıktık, yüzden tekrar doksana indik. Yani karışık bir şeyler. yüz dokuz şu an. Ee, ama bundan sonra düşmeyiz diye umuyorum. Çünkü yani anlamıyorum abi, YouTube videoları sürekli si-, ama YouTube aboneleri sürekli siliyor. Anlamıyorum ben de. altmış dört izlenme olmuş. Bu da güzel. Ee, bakalım artı dokuz gösteriyor. Ha, Kaneki Senpai bu yorum, bu kalp şeyi yapmış işte ya. Neyse arkadaşlar, başka kanal yok diye hatırlıyorum. Aynen yok. Ee, abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayın dedim. Abone olmayı unutmayın. Şu kapak fotoğrafına uğraşacağım biraz daha. Bunlara falan hepsine uğraşacağım. Yapacağım yani. Kendim yapmaya çalışacağım. Bunu arkadaşlar şu demek ki e, Spezi'ye yaptırmıştım bunu. Bunu filan işte. Sonra bunu beleşe aldım. Çöktüm bir yerden. Ama değiştireceğim tabii. Kendim yapacağım. Kendi skinim aslında bu. Ama birisi de yapmış işte, Discord sunucusuna atmış. Ben de aldım, kullandım.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu arada videoya da tam tamına şu an böyle bir yirmi like falan gelirse sevinirim. Leoca C T yani Sami'nin yaptığı gibi yanlara ben yazacağım. Abone olmayı unutmayınız tekrardan. Görüşmek üzere. Bay bay.